Arkadaşlar hepinize merhaba. Başlıktan da anlayacağınız üzere yeni bir çantamda ne var videosuyla karşınızdayım. Bu serinin kışlık versiyonu olsun diyelim. Yazın çekmiştim en son. Çok fazla çantamda ne var videosu çeken biri değilim biliyorum. İzlemeyi çok seviyorum. Çekmesi de keyifli ama nedense bilmiyorum bir türlü şey yapamadım, beceremedim çekmeyi. Şöyle ben size kışlık çantamı göstereyim. Beymen'den almış olduğum şöyle siyah, böyle kaygan deri gibi. Deri mi? İşte öyle bir şey. <laughs> Nereden aldım? Beymen'in online'ından aldım. İndirim vardı. Güzel de bir fiyata geldi. Büyük de küçük arası, yani çok büyük değil. Büyük bir çanta ama çok çok aşırı böyle devasa büyük değil. Çok da küçük değil. Arkası da şöyle dümdüz, arkasında hiçbir şey yok. Önde şöyle bir biraz daha büyük olmak üzere iki gözü var. Hemen başlayayım ben. Şöyle içindeki yığını görüyorsunuzdur. Hiçbir şey çıkarmadım. <laughs> Şöyle bayağı böyle bir dolu, rezil bir durumda göreceksiniz. Hazırlık yapmadım hani video için. Bu arada ojelerim çok çirkin duracaktır. Çok üzgünüm, değiştirme fırsatım olmadı. Uçlarından çıkmaya başladı. Aslında dün sürdüm ojelerimi. Çok uzun zamandır elimde değil ama ben en fazla bu kadar kullanabiliyorum. Bir günde bu kadar oluyor. Şöyle çantamı içini göstereyim. İçi mavi. Fermuarı var. Ben genelde kullandığım çantalarda buna çok dikkat ediyorum. Şöyle isterseniz kapayabiliyorsunuz fermuarını. Çapraz askı yeri var. Çapraz askıları çantanın en dibinde. Ben her zaman elimde taşıyacak olsam da mutlaka çapraz askı yanımda bulunduruyorum. Eğer çantam müsaitse, yani öyle bir çantaysa mutlaka yanımda çapraz askısını da taşımaya çalışıyorum. Çünkü elim dolu olduğunda alışverişte ya da yorulduğumda omzuma atabiliyorum. Ama işte elimde taşıyabileceğim bir durumdaysam da çapraz askıyı kullanmıyorum. Böyle elde taşımayı aslında çok seviyorum. Ama bazen öyle olmayabiliyor. Ne var? Daha önceki videoda da görmüş olduğunuz Nine West'in şöyle bir cüzdanı var. Bunu bana çok sevdiğim bir arkadaşım doğum günümde hediye etti. O hediye ettiği günden beri çok severek kullanıyorum. Hem kahvelerle hem siyahlarla çok rahatlıkla kullanabiliyorum. Şöyle her şeyini koyabiliyorsunuz içine. Market kartlarım, alışveriş, her şeyim orada. Tabii ki kağıt mendil olmazsa olmaz. Genelde ben bunları Rossmann'dan alıyorum.
Neydi bu? Kalendulalı. İşte daha yumuşak onlar. Biraz kremli daha güzel oluyor. Şöyle içini açıp aradan çekeyim. Şöyle parfümüm var. Jean Paul'ün Gaultier. Klasik olan, artık bitmek üzere, bitsin diye uğraşıyorum. Uzun zamandır ben de arkadaşıma İtalya'dan rica etmiştim gelirken. O almıştı bana. Çok güzel bir parfüm. Kalıcılığı mükemmel bir parfüm ama ağır bir parfüm. Sevenler için harika. Evet, severek kullanıyorum tabii ki ama bitsin artık. Farklı parfümler kullanayım. Domol'un hijyen spreyi. Bu genelde dışarıya çıkıyorsam benim çantamda oluyor. Dışarıda tuvalete gitme ihtiyacı hissediyorsam bunu sıkıp silip öyle oturuyorum. Ya da herhangi bir şekilde başka hoşlanmadığınız, gözünüze kirli görünen yerler varsa onlarda da uygulayabilirsiniz. Lavabolarda falan her yerde kullanılıyor. Gözlüklerim var. Kendi kutuları şey oldu, kırıldı. Böyle plastik bir kutuya koydum. Gözümde problem yok. Dinlendirmek amacıyla kullanıyorum. Cep telefonum var. Şöyle iPhone'um. Bu her zaman çantamda. Hatta şöyle bir bakayım yanımda. Mia Organical'ın el kremi var. Havalar biraz soğuk olduğu için çatlama da fazla oluyor. Bunun içerisinde argan yağı olduğu için güzel bir krem bu. Çantamda bu var şu an. Ajandam var kalemle birlikte. Şöyle içine notlar alıyorum. İşte ne varsa onu yazıyorum. Watsons'ın ıslak mendilleri her zaman yemek yerken bir şey döküldüğünde, sildiğinde biz Türk insanında olmazsa olmaz ıslak mendil. Bu kokusu çok güzel. Okyanus kokusu. Onu sevdim. Çantanın çapraz askısı. <laughs> Şöyle. Dediğim gibi bunlar hep benim yanımda oluyor. Şimdi çantanın içini biraz daha rahat görebileceksiniz. Makyaj çantası var. Şöyle daha küçük bir çanta var ve bu çanta var. Şöyle de bir gözü var çantanın. Bunun haricinde başka göz yok içinde. Bir tane gözü var. O küçük gözü göstereyim. Küçük gözde ne var? Şöyle bir poşetin <laughs> içinde tel tokalar var. Dışarıya çıktığımda bazen ihtiyaç duyabiliyorum. Saçım salıksa ya da bir şekilde bir şey yaptıysam lazım oluyor kulaklık. Bu olmazsa olmaz benim için. Şu şarj aleti için bağlantı kablosu. Bu da şeyi, prizi de burada. Şunun şu kapaklı olması çok güzel. Bu Golden Rose'dan online alışveriş yapmıştım. O zaman bana hediye gelmişti şu kablo. Telefonuma uyuyor işte, süper oldu benim için. Şöyle kapaklı. Zarar da görmüyor. Bunu da yanımda taşıyorum. Bilgisayar bağlantı kablosu da oluyor benim için. Süper oluyor. Bir tane lastikli toka.
Parfümün küçük refil şeyi, şişesi. Buna boşaltıyorum bazen büyük taşımak istemezsem. Gene siyah düz lastik bir toka. Dışarıda saçımı örüyorum, topluyorum falan filan. Gözden son çıkan şey arabanın anahtarı değil. Arabayı çalıştırmak için gerekli olan kart. Araba anahtarlı değil, kartlı. Geldik bu çantalara. Artık şunu ben dışarıya çıkarayım şunları. Makyaj çantalarını en son saklarız. Her zaman öyle yaptım. Öyle yapayım. Çantanın içi de şöyle böyle boşaldı. Şimdi çantalarda ne var onları göstereyim ben size. Biraz daha mı şöyle çeksem daha mı iyi olacak? Sanırım böyle daha rahat olacak. Gene Victoria's Secret'ın kare bir çantası. Belki bunu daha önceki videoda da gördünüz, ben çok hatırlamıyorum. Eğer dışarıda kalacaksam ya da makyajımı silmem gereken bir yere gittiysem şöyle kare pamuklar mutlaka yanımda oluyor. Bunlar Berry'nin kare pamukları. Dudağım için lip balm. Şöyle küçük nemlendirici krem. Bunlar çok iyi oluyor böyle küçük çantalara koymak için. Bu yüz temizlemek için su. Bu da <clears throat> göz makyajını temizlemek için. Şöyle bunları ben küçük şişelere koymuştum. Akmış mı bu? Yok. O zaman ağzı niye ıslak? Neyse. Bunları böyle küçük şişelere koymuştum. Yanımda taşıyorum. Böyle hepsini <laughs> geri koyayım içine. Yanımda bunları taşıyorum. Mesela gidip kalacaksam falan bir yerde. O zaman bu çok rahat oluyor bana. Onu şöyle bırakayım. Geldim makyaj çantalarıma. Şöyle Victoria's Secret'ın üçlü setindeki ikisi makyaj çantam. Rujlarımı sadece küçük olanı koydum. Çünkü bazen büyük çantayı taşımama gerek kalmıyor. Çok kocaman böyle istemiyorum. O yüzden küçük çantaya sadece rujumu tazelerim diye rujları koyup öyle çıkabiliyorum. Ruj ne var? Clinique'in Chubby Stick'lerinden Baby Tint 20 numara Coming Up Rosy. Şöyle varla yok arası. Hani bazen böyle sadece dudağınızda bir canlılık, bir tazelik olsun istersiniz. O zaman kullandığım bir şey. Çok da kullandığım bir şey değil. MAC'in Cosmo Ruju. Şöyle. Bu gece, gündüz, <laughs> yaz, kış benim sürekli kullandığım en sevdiğim rujlarından biri. MAC'in Chili'si. Chili de gene bu sonbaharda aldığım böyle kızıl kahve kiremit rengi istiyorsanız mutlaka buna bir bakın. Çok güzel bir ruj. Bobbi Brown'un Sheer Lip Color'larından 5 numara. Bu da sürekli kullandığım, çok fazla gördünüz belki ama çok severek kullanıyorum. Her makyaja her şeye gidiyor benim için süper. Ruju.
Bir de yanımda Crying var. Bu da böyle hafif biraz daha ağır bir ruj istiyorsam günlükten bir tık daha fazla bunu kullanıyorum. Bunlar genelde yanımda olanlar, sürekli böyle çantada. Bazen işte renkli bir şey sürdüysem eklerim bunun içine ya da çıkarırım, neyse. Gelelim makyaj çantasına. Makyaj çantasında da hem favoriler gibi oluyor hem de sık kullandıklarımı görüyorsunuz. Sırasıyla başlayayım. Tarte'ın yılbaşında çıkarmış olduğu Color Wheel allık paleti. Ben bu paleti aldığımdan beri çok severek kullanıyorum. Şöyle göstereyim size. 2 tane aydınlatıcı, 8 tane de allık var. Allıkların bazıları mat, bazıları ışıltılı. Renkler umarım güzel görünüyordur oradan. Bence çok güzel renkler var. Şöyle. Aydınlatıcıyı da bazen buradan kullanıyorum. Çok işime geliyor. Bu paleti gerçekten çok sevdim. Çıkan en güzel paletlerinden biri. MAC'in Prep and Prime'ın sıkıştırılmış şu beyaz pudrası. Sürekli göz altlarımı bununla sabitliyorum. Aldığım günden beri de sürekli kullanıyorum. Günlük yüzüme her zaman fondöten uygulamıyorum. Her zaman değil, günlük hiç uygulamıyor gibi bir şeyim. Çünkü sonbaharda o kadar ağır makyaj yapmıyorum gün içerisinde. Fondötenini uygulayacaksam da üzerine pudra geçiyorum. MAC'in NC30 Select Sheer Pressed pudralarından artık benim şu kadar kaldı. Can <laughs> çekişiyor. Yenisini almam lazım bunun. Diğer pudrasını aldım. Yedekledim. Bunu da almam lazım. Kapatıcılığı fena değil. Bana yeterli oluyor gün içerisinde. Bunu da çok severek kullanıyorum. Bittiğinde tekrar alacağım. Sürekli makyaj çantamda olan ürünlerden. Aldığım günden beri değil, uzun bir süre kullanmadım ama sonrasında bayağı bir 2 aydır falan sürekli bunu kullanıyorum. Bobbi Brown'un Shimmer Bricklerinden bej rengi. Gerçekten çok güzel bir aydınlatıcı. Etrafı pistir, kusura bakmayın. Çünkü sürekli bu elimde, bunu kullanıyorum. Çok bereketli bir ürün. Evet, fiyat olarak bazılarına çok fazla gibi geliyor ama gram olarak da daha fazla. Bayağı da kullanışlı bir ürün. Yani bunu bitirmek gerçekten çok zor. Bir iki aydır falan sürekli bunu kullandım. Bunun haricinde hiçbir kere bile başka aydınlatıcı kullanmadım. Ta ki Tarte'ın içindekini son birkaçtır kullanıyorum. Gerçekten bitirmek çok zor ve renkler çok güzel. Bunu far olarak da kullanabiliyorsunuz. Kaş altınızı aydınlatın. Artık ne istiyorsanız rujunuzun üzerine bile uygulayabiliyorsunuz. Renk tonları açısından da hani gözde de kullanılabiliyor. O yüzden de çok işime geliyor. Hafif böyle bir ortada sanki kullanılmışlık hissi oluşmaya başladı. Azim yaptım. Güzel, memnunum şimdilik. Gayet güzel. Aydınlatıcı olarak bu var yanımda. Ekstra Tarte paletinden. MAC'in gözaltı kapatıcısı var. Bunu da hemen söyleyeyim. NW20 Select Master Cover. Bu bitti bitecek artık. Yani bayağı bir 1-2 kullanımlık ya var ya yok içinde. Bir yedeğini aldım.
Ona geçeceğim. Soft Ochre Paint Pot. Bu varken başka ben bir şey kullanmıyorum. Artık bu da hani içi falan bayağı böyle bir bitmeye başladı. Kendini şey yaptı, çekmeye başladı. Böyle küçüldü, kurumaya başladı. Bunu da bitireyim, yerine öyle alacağım. Çünkü onlar elimde bir sürü olduğunda gördüğünüz üzere hemen biten bir ürün değil. Çabuk tükenen bir şey değil. Ve bu yüzden ürünleri tam kullanamadan çöpe atmak zorunda kalıyorum. O yüzden bu bitsin, yerine öyle alacağım. Smashbox'ın kaş pudrası top rengi Soft Brown. Bu da sürekli kullandığım, özellikle şuradaki koyu rengini sürekli kullanıyorum. Şu wax'ı kullanmıyorum. Arada bir böyle bir iki şey yapıyorum. Açık rengi bazen çok doldurmak istemediğimde kullanıyorum ama koyu renk gördüğünüz gibi bayağı oyuldu. Artık bunun da dibini görürüm. Küçük olduğuna bakmayın, çok bereketli bir ürün. Aldığım günden beri bir sene oldu mu? Olmadı. Kışın aldım ben bunu. Şubat, Mart gibi aldım. Aldığım günden beri de sürekli bunu kullanıyorum. Tabii ki bazı dönemlerde açığını ya da hiç kaş doldurmadığım zaman oldu. Her gün kullandığım bir şey değildi. Ama kaşlarımı dolduracağım zaman ki genellikle dolduruyorum. Bunu kullandım. Küçük olmasına rağmen çok bereketli bir ürün. Hemen bitirebileceğiniz bir ürün değil. O yüzden severek kullanıyorum. Bittiğinde de evet tekrar yerine alabilirim. Bobbi Brown'dan alışveriş yaptığımda gelen far. Şöyle normalde günlükte bana yetiyor bunlar. Zaten çok far kullanacaksam büyük paletlerden alıyorum. Günlük dediğim gibi hani varla yok arası makyaj yapacaksam çantamda bu yeterli oluyor. Göz kaleminde MAC'in Definitely Black Pro Long Wear Eyeliner. Larından <laughs> siyah. Bunun ucunu artık kaç kere açtım bilmiyorum. Çok sevdiğim bir kalem. Çok güzel sabitleniyor. Gözlerim biliyorsunuz hem anatomisi gereği cildime çok yakın, çok küçük göz kapağım hiç yok ve buna rağmen bu kalemler çok harika dayanıyor. Bulaşmıyor, dağılmıyor. Çok severek kullanıyorum. Her göz kalemi kullandığımda artık bunu Pro Long Wear MAC'in siyah kalemini kullanıyorum. Masterpiece Liquid Eyeliner Maybelline'in bu ikincisi benim kullandığım. Şöyle ucu keçeli. Eyeliner kullanacaksam da bunu kullanıyorum sadece. Bazen kalem ya da eyeliner ikisinden biri oluyor. Bunları da defalarca gördünüz aslında. Sürekli çantamda bunlar var. MAC'in Prep and Prime dur maskara bazı kirpikler için. Artık bu da bitiyor. Azaldı bayağı. Bitmeden bunların <laughs> yenisini almayacağım demiştim. Kendi kendime söz verdim. Bitsin. <laughs> Öyle alacağım. Eyeliner maskara bazı. Maskara bazı kullanmak gerçekten çok fark ettiriyor. Hem daha böyle dolgun kirpiklere sahip oluyorsunuz. Dolgunluk istiyorsanız ve kirpikleriniz minimum zarar görmüş oluyor. Temizlerken de hiçbir şekilde maskara kalıntısı kalmıyor gözünüzde. Bu artık benim kullandığım 4. ya da 5. olması lazım. MAC'in Extra Dimension maskarası ama gene gittim yerine aynısını aldım. Şöyle göstereyim. Bu da bitiyor artık. Bayağı azaldı. Yenisini açacağım. Maskarası. Bundan da çok memnunum. Dolgunluk istiyorsanız gerçekten güzel bir hacim veriyor. Sanırım bu kadar çantamdakiler. Bilmiyorum, ben böyle bu tip videoları izlemeyi çok seviyorum. Umarım siz de zevk alarak keyifle izlersiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.